Evet. Peki şimdi e, erken seçim, yani Erdoğan koşulları kendi lehine hazır hale getirdiğinde elbette gider. E, bundan daha e, mantıklı bir siyasi tercih olamaz. Kimse de buna bir şey diyemez. Çünkü bütün yetki onun elinde. E, dolayısıyla e, bir anayasa değişikliğine ihtiyaç olmadan erken seçime gitme ihtimali ne kadar görüyorsunuz? Yani kendisinin bir kez daha aday olması durumuyla ilgili olarak.
Ee, şöyle görüyorum, seçim zaten bir erken ya da baskın seçim yapılması bir anayasa değişikliğine bağlı değil. Bunu meclisten karar çıktığında zaten bu seçime gidilir. Erdoğan da son kez, üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olabilir. Böyle bir iktidarın böyle bir yaklaşımı olması durumunda zaten Sayın Özgür Özel'in de iki Kasım'da getirin sandığı, çıkın karşımıza diyerek bir erken seçime de onay vereceklerini görüyoruz. Buradan toplumdan da çok büyük destek alıyor. Bizim yaptığımız anketlerde de her zaman yüzde elli beşin üzerinde erken seçim talebi olduğunu görüyoruz e, seçmenin. Fakat bu erken seçim bir başarı getirir mi gerçekten? E, burası muallak. Çünkü hem iki bin on sekiz hem de iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde bugüne çok benzer bir şekilde yirmi puanlık, yirmi beş puanlık kararsız seçmen kitlesi vardı. Ve e, tabii iktidar AK Parti olduğu için AK Parti'ye oy veren seçmenler memnuniyetsizliklerini e, AK Parti'ye oy vereceğini belirtmeyerek, kararsız da e, durarak, belki partiyi değiştiririm diyerek memnuniyetsizliklerini gösteriyorlar. Ancak seçim günü geldikleri, geldiğinde bu seçmen eğer ki muhalefet partileri tarafından ikna edilmemişse yeniden gidip AK Parti'ye oy verdiğini görüyoruz bu seçmenin. Şimdi bugün toplumdaki algıya bakarsak, bugün bir seçim yapılsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanacağına toplumun, yani muhaliflerin hiçbir şüphesi yok. Ama iki bin yirmi üç seçimi öncesinde de muhalefetin hiçbir şüphesi yoktu kazanılacağına dair. iki bin on sekizde de öyleydi. Bu yüzden de biraz e, hani bu konuya, çünkü en son top bize geliyor Lale Hanım. Topu bize atıyorlar. Seçimden sonra diyorlar ki bizi anketçiler yanılttı. Halbuki ben her <laughs> anketimde bunu açıklıyorum. Diyorum ki arkadaşlar evet tamam, bu tabloya baktığımız zaman yüzde otuz beş C H P, yüzde otuz A K P. Okey. Ama gerçek sonuçlar bu değil. Bu kararsızların dağılmış hali. Kararsızlar dağılmadan önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veririm diyen seçmenler yüzde yirmi üç yirmi beş civarı. Keza AK Parti'ye de oy vereceğini söyleyen seçmen yüzde yirmi üç civarı.
Biz kararsızları oransal dağıtıyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde, yani aslında AK Parti'den kopup gelmiş, kararsıza geçmiş seçmeni biz oransal dağıttığımız için sanki onlar C H P'ye de oy verecekmiş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Ama seçim günü böyle olmuyor. Bu yüzden asıl önemli olan bugünlerde o kararsız seçmeni ikna etmek gerekiyor. Bunun için ne lazım? Aslında geçtiğimiz programda sizinle konuştuk. Ee, demiştik ki e, gündeme baktığımız zaman sabahtan akşama kadar Kılıçdaroğlu mu gelecek C H P'nin başına, Ekrem İmamoğlu'nu içeri attılar. Ee, işte belediye başkanlarımızı içeri attılar. Başka hiçbir şey konuşulmuyor. Şimdi kararsız bir seçmen bu duruma dışarıdan baktığı zaman şunu görüyor. Ya bunlar da kendi iç meseleleriyle uğraşıyor. Benim derdimle ilgili bir söylem üretmiyor diyor. Keza biz o yayını yaptıktan birkaç gün sonra da Nefes gazetesi bir manşet attı. Manşette dedi ki C H P tabanından talep var. Sadece İmamoğlu konuşmayın, toplumun gerçek ihtiyaçlarını da konuşun diye bir manşet attılar.
Evet, evet.
Bütün, bütün muhalif kanaat önderleri, yani okudum o tweetleri falan, kimmiş bu taban, kimmiş C H P'nin siyaset yapmasını isteyen o taban, gösterin. Biz İmamoğlu'nu satmayacağız. Bak söylem olarak algı oluşturmakta çok iyi. Ne diyorlar? Hayır, biz İmamoğlu'nu satmayacağız. İmamoğlu'nu savunmaya devam edeceğiz. Halbuki o gazetenin manşetinde ne diyor? İmamoğlu'nu da savunun ama siyaset de yapın. Benim de savunduğum bu. Nedir siyaset yapmak? Emeklilerin derdiyle uğraşacaksın. Asgari ücretlilerin derdiyle uğraşacaksın. Geçinemeyen insanların derdiyle dertleneceksin. Bunu o seçmenin hissetmesi lazım. Şimdi e, o Nefes gazetesinin başlığına Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerinden müthiş bir baskı geldi. Ama daha ertesi gün e, Özgür Özel çıktı. Ne dedi? Ya biz sadece e, hani iktidarın belirlediği gündeme konuşmayacağız. Halkın derdine de e, değineceğiz dedi. Hiç kimse de orada karşı çıkmadı. Nedir bu? Algı yönetimi. Yani asıl şu başlığa verilen tepki bir algı yönetimiydi. Yani diyorlar ki siyaset yapma, Ekrem Başkan'ı savun. Ya savunalım da o zaman kararsız seçmenlere, ikna etmemiz gereken seçmen kitlesine ulaşamıyoruz. Şimdi bugün de aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci plana çıkarması gereken konu ekonomi konusudur.
Çünkü halkın e, hani günlük duyması gereken değil, zaten halkın yaşadığı bir durum. Halk duygusal tepkilerle oy verir. Yani mantıksal olarak düşünmez. Halk şunu ister. Bu kişi benim derdimi gerçekten anlıyor mu? Konuşmalarda bunu hissederse eğer o partiye bir yakınlık duyar. Ama bunu görmezse bu kişiler benim derdimi görmüyor diye düşünür.
Evet.
Bir kişi için adalet istiyor diye görülür. Yani tabii ki yani Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu lider karakter, güçlü karakter ve bu iktidarı çok çok rahat yenebilecek bir e, siyasi figürdür. Onu tabii ki savunalım ama doğru olan dediğim gibi güncel siyaset, e, halkın gündeminde olan siyasete değinmektir. Bu konuda muhalefeti biraz zayıf görüyorum yalnız. Evet, kendi arkadaşını, kendi hakkını korumak konusunda son derece cevvaller ama biraz da e, bu hani erken seçim çağrıları yapmadan önce o kararsız seçmenlerden bir kısmını ikna etmek gerekiyor ki seçimde kazanmayı garantileyelim. Şunu net söyleyebilirim. Ee, yani seçim öncesi bunları söylediğim için bana hep AK Partili diye e, görmüş seçmenlerimiz. AK Partili değilim. Ben sadece seçimi kazanmak için şimdi seçim olmadan <laughs> zamanlarda çalışılması gerektiğini söylüyorum. Çalışmazsak kazanamayız.
Evet, vallahi kime ne deneceği de belli olmuyor Kadir Bey.
Daha
Duruma göre insanlar da artık o kadar öfkeli ki e, herkes bir şey söylüyor. Yapacak bir şey yok yani. E, şimdi şunu soracağım size.
evet böyle.
Sizin anketi, e, önümüzdeki hafta çıkacak anketi konuşacağız dedik ama e, yine e, gündemi e, oldukça e, sallayan diyebileceğim bir anket sonucu geldi. Hemen ekrana getireceğim onu ve sonrasında Erdoğan'ın açıklamaları var tabii. Geçtiğimiz gün bu anketi ben paylaştım. E, Sonar'ın anketinde e, ekrana verdim şu anda. Cumhuriyet Halk Partisi otuz altı virgül iki, A K P otuz altı virgül altı görünüyor. Yani arada altı puanlık bir e, fark var ve bu makas e, hani son anketlere baktığımızda gittikçe açılıyor. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, bu e, konuyla ilgili olarak e, bir açıklama yaptı. Dedi ki e, hala birinci parti olduklarını iddia ediyorlar e, diye soruyor bir gazeteci. Diyor ki Erdoğan da C H P'nin birinci parti olması diye bir durum söz konusu değil. Yani onlar ne kadar anket yapıyorlarsa biz de o denli anketlerimizi yapıyoruz, yaptırıyoruz. Şu anda Türkiye'nin birinci partisi AK Parti'dir dedi. Böyle bir şey olasılık dahilinde mutlaka ki Erdoğan'ın masasına da anketler gidiyordur ama E, şimdi buradaki fark altı puan. E, sizin yaptığınız ankette de keza dört, dört e, artı eksi vardı ama e, Erdoğan'ın dediğinin doğruluk ya, ya da diyeyim ki onun önüne giden anketlerin doğruluk oranı ne kadardır?
Ee, önlerine yani Cumhurbaşkanı'nın önüne giden ankette ben AK Parti'nin birinci olduğu bir tablo olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama siyasal söylem olarak bir siyasetçi her zaman için kazanıyoruz demek zorundadır. Yani çıkıp da meydanlara biz kaybediyoruz, ikinci partiyiz demez hiç kimse.
Tabii.
Bunun örneğini Doğu Perinçek'ten görebilirsiniz. Her seçim öncesi bu sefer iktidara geliyoruz diye yani binde birlik, binde ikilik oyuyla kendi seçmen tabanına bu gazı veriyor. Bu siyasi söylem olarak doğru ama gerçekleri yansıtmıyor. Yani e, hem bizim kendi anketimizde hem de diğer firmaların yaptığı anketlere baktığımız zaman böyle bir olasılığı görmüyoruz. Hani bizde mi hata var desek ve pek bir hata olduğunu sanmıyorum. Ee, ama dediğim gibi kararsızları eğer ki son oy verdiği partiye göre değerlendirirsek o zaman Erdoğan'ın söylemi doğru çıkıyor. Bu yüzden de o seçmenlere gerçekten yoğun bir çalışma yapması lazım Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve daha dün gördüğüm bir haber, iki yüz kırk bin kişiden mi bahsediyorlardı? Ben yanlış hatırlamıyorum. Umarım Cumhuriyet Halk Partisi sahaya inecek, köylere kadar gidip halka temas edecek. Bu çok doğru bir çalışma. Çünkü daha evvel benim kapım seçim dönemlerinde çalındı ve her zaman da AK Partililer gelip kapımı çaldı. Yani enteresan. Bu insanlarda duygusal bir bağ oluşturuyor. Dedim ya, yani e, seçmen duygusuyla hareket eder. Kapıma kadar geldiler, benim halimi hatrımı sordular. Benle ilgileniyorlar bakışı oluşuyor. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi bunu yapacak ve ben bu sürecin sonunda oy oranlarının daha fazla artacağını düşünüyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Çünkü halkla birebir temas çok önemlidir. Yani miting konuşması, televizyonlarda, yayınlarda yaptığınız konuşmalar farklı ama sizin partinizin teşkilatlarından görevli kişilerin biz bu partiden geliyoruz, bir sıkıntınız var mı, bir sorununuz var mı diye seçmene sorması çok daha farklı bir algı yaratıyor seçmende. Ee, o yüzden önümüzdeki dönemlerde, yani bugün bu eleştirdiğim konuların e, ben pozitife doğru Cumhuriyet Halk Partisi yönünde değişeceğini, e, kararsız seçmenlerden de artık partiye oy çekeceklerini düşünüyorum. Bir de şöyle bir durum var. Bu kadar büyük operasyonlar vesaireler falan, halkta bunun tam bir karşılığı yok. Bakın Cum, e, AK Parti'nin kemik seçmen kitlesinde karşılığı var. Bugün Özgür Özel'in söylediği şey, ama toplumun diğer kesimlerinde bunun bir karşılığı oluşmadı. Fakat bu algıyı da şimdi geçtiğimiz dün değil evvelsi gün ya dedim ki biz hep Halk T V izliyoruz, Tele bir izliyoruz, Sözcü izliyoruz. Yani hep muhalif kanalları izliyoruz. Dedim ki bir açayım bakayım Show T V'de nasıl veriyorlar ana haberi.
Bakmıyoruz çünkü. Yani inanılmaz bir algı operasyonu yapıyorlar. O para videolarını koyuyorlar. İşte yeni çıktı Manavgat meselesi. Onları koyuyorlar. Baklava kutusu diye peşinden İmamoğlu dosyasını koy. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içi karma karışık, çok büyük bir yolsuzluk operasyonu yapılıyor gibi bir algı oluşturuyor ve seçmen buna inanıyor. Orayı takip eden seçmen, aidiyeti AK Parti'ye ait olan seçmen buna inanıyor ve bunun çevresine de yayıyor. O yüzden hem medyamızın sesinin kısılması bu açıdan bize, muhalefete çok büyük zarar verecek. Hem de dediğim gibi yani toplumun genelini ilgilendiren konulara uzak durmak, kendi iç meselesi gibi görünen konuları ön plana çıkarmak seçmene ulaşmayı oldukça zorlaştıran konular.
Evet. Şimdi şunu soracağım. Ee, Sonar anketi konuştuk ama sizin de dediğim gibi önümüzdeki hafta çıkacak anketinize dair herhalde bir öngörünüz vardır. Neler söylemek istersiniz? Ee, yani ne gibi bir beklenti içindesiniz?
E, oy oranlarında çok bir değişiklik beklemiyorum aslında. Belki de bu e, son çıkan bu Manavgat'taki rüşvet alan belediye başkan yardımcısının görüntüsünün çıkmış olması bu kararsız seçmen üzerinde belki bir etki yaratabilir. Çünkü bugüne kadar somut bir şey gösteremiyorlardı. Bir anda bir video ellerine geçti ve bunu e, manşetlerden cayır cayır yayınlıyorlar. Bu seçmende bir e, algı oluşturabilir kararsız seçmende ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada yaptığı hamle de önemli. Biz kim olursa olsun hırsızlık, yolsuzluk yapanın partimizde tutmayız, en ağır cezayı alması için de uğraşırız diye e, söyledi Özgür Özel. E, hani ama iktidarın burada amacı önemli. Yani burada iktidar karşınızda şunu söylemiyor ki bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nde operasyon yaptık ve e, genel başkanı da bunu onayladı demiyor. Sanki herkes işin içindeymiş gibi bir algı oluşturuluyor. Yani e, bu da seçimin yaklaştığının bir göstergesi bana göre, dediğim gibi. E, neden? Çünkü artık topluma bir şey vaat edemiyorlar. Yani toplum hayal kurarak oy verir. Duygusal bağla oy verir. AK Parti iktidarının seçmenle duygusal bağ kuracak bir yanı kalmadı. Bir söylemi kalmadı. Çünkü ne diyor artık, hani e, şunu yapacağız, bunu yapacağız, iyi olacak demiyor. Sabredin diyor. Sabredin, bekleyin. Bu ucu açık. Her seçim öncesi söylediği bir şey. E, o yüzden seçmene yeni bir hikaye yazamadığı için karşı tarafın kötü hikayesi üzerinden algı oluşturulup seçime gidilecek. Başarılı olacak mı iktidar?
Dediğim gibi o seçmen kitlesine muhalefetin ulaşmasıyla e, alakalı olarak buna göre e, iktidar başarılı da olabilir, kaybedebilir de. E, Özgür Özel'in hep dile getirdiği şey süreç önemlidir. Sonucu, sonuca etki eden, sonucu oluşturan şey süreç içinde ne yaptığı. Süreç içerisinde eğer ki emeklilere, eğer ki çalışanlara doğrudan dokunabildiysen, onların duygusunu doğru dile getirebildiysen, yalnızca eleştiri değil, çözüm önerilerini de sunduysan eğer o seçmenin oylarını alırsın. Seçmenin beklentisi bu. Ee, ama e, dediğim gibi muhalefet bugünlerde bu konuda çok çok başarılı diyemem.